Merhabalar, ben Bircan.
Ben de Zeynep.
Bu Cevdet Tuna'nın diş macunları var.
Yani.
3 ayrı diş macunu. Bu yeşil olan, ferahlatıcı olan bu. Turuncusu var, mavisi var, yeşili var. Bu ay indirimdeydi. O yüzden
Yalnız yeşil olan bu.
dayanamadık, aldık. Ferahlatıcı bir etkiye sahip. Reishi mantarı bu ay yine indirimdeydi. Reishi mantarını da kendim için aldım. Reishi mantarına gençlik iksiri de deniyor. Ben bunu alerjik olduğum için aldım. Alerjiye de iyi geliyormuş. İçinde 60 kapsül var. Vücut için zararlı olan ya da yarar dokunmayan gereksiz toksinlerin atılmasını sağlıyor. Uyku düzensizliklerine de iyi geliyormuş ve rahat uyumaya yardımcı oluyormuş. O yüzden kendisi benim tercihim oldu. Sonra sarımsaklı şampuan var. Bunu ben sarımsaklı şampuanı denedim ve gerçekten böyle saç dökülmesi azaldı. Saç dökülmem çok fazlaydı. Saç dökülmem azaldı ve böyle sanki canlılık verdi. Böyle gençleştirdi sanki saçlarımı, böyle hacim verdi. Çok sevdim. Yumuşacık yapıyor. Bir de hiç böyle sarımsak kokusu falan yok. Eğer öyle bir tereddütünüz varsa kokusu da çok güzel. Bıraktığı etki de çok güzel. Deneyin derim. Bu da tıraş köpüğü. Bu da tıraş sonrası balzam, yatıştırıcı balzam. Erkek serisi. Söylememe gerek var mıydı ki? Yoktu bence. <laughs> Bunlar da indirimdeydi.
Bence vardı.
Bence yoktu. <laughs> Bence yoktu.
Bence var. <gasps> Anne şunu verir misin?
Dur dur dur.
Dur dur dur.
Dur dur. Bu at kestanesi balzam. Ağrı kesici balzam da deniyor. Zaten meşhur bu. Biliyor herkes diye düşünüyorum. Bu 250 milim olanı. Bir küçük boyu var. Bir tane de kavanoz halindeki boyu var. Gerçekten kas ağrılarına iyi geliyor.
Kavanoz.
Soğuk seven ağrılara iyi geliyor kendisi.
İyi ki biz almışız.
Evet, iyi ki almışız. Bu da, demin açtım. Kendisi terakota allık. Ay, terakota allık. Terakota pudra allık nereden çıktı? Evet, kendisi terakota pudra. Ve çok güzel. Ve indirimdeydi.
Kendisi %60 hindiba, çözünebilir %40 da kahve içeriyor. İnülin dengesini sağladığı için tok tutma özelliği var kendisi ve Nescafe tadında hoş bir şey. Kullanılabilir, alınabilir. Bir de bu vardı. Farmaside ilk defa gördüğüm bir şey bu. Benim. Vücut spreyi ve vücut losyonu. Kokusunu da merak ediyorum aslında. Benim değil ama. Aa, ne kadar güzel. Geldi kokusu direkt böyle. Çok güzelmiş. Kendime de almalıyım. Ve <laughs> sarımsaklı şampuanı kullanıyorum ama çörek otlunun maskesini aldım çünkü indirimdeydi. Ve indirimde olunca dayanamadım. Aldım. <laughs> Ay. Kataloglar var. Temmuz, Haziran ve hiç tester yollamamışlar. Hiç tester yok.
Tester olmadığına inanmıyorum.
Ben de inanmıyorum. Şunları toplayayım. Nar setimizi açalım. Nar set kendisi sarımsaklı saç bakım maskesi çıkmış.
Bir de bu.
Sensational'ın parfümünü ve rolonunu kullanıyorum. Body lotion çıkmış. İyi bir şey yani. Bu Impreum yani Zeynep Impreum.
Kremler, kremler, kremler.
Ben bunun kokusunu sevmedim açıkçası. Parfümünün kokusunu sevmedim. Bu da aynısıdır muhtemelen.
Bence de yani aynısı deyince bana bir değişik.
Bakalım. Bu ne? Bu tıraş jeli muhtemelen. Evet. Ben öyle düşünüyorum. Tıraş jeli olduğunu düşünüyorum. Aa, Befit'in fondöten. 03 fondöteni gelmiş. Renkli nemlendirici. Befit'in.
Bakın burada da kargodan kargo çıktı.
Kargodan mat stick.
Aa, pembe.
Mat lipstick. Evet, 17 numarası.
Ruj.
Şöyle yapıyorlar.
Pembe ruj.
Sonra metalik bir oje. Diş macununun seyahat tipi modu.
Bu zor kir ve yağ bezi. Bunu çok övüyorlar. Deneyeceğiz bakalım. Zor kirlerde ve yağlarda etkili, deterjan da gerektirmez diyor. Zaten farmasinin bezleri deterjan gerektirmiyor ve iz bırakmıyor. Genel temizliğinden ve cam bezinden ben memnunum. Hatta yer silme bezinden de memnunum. Ama tekrar alacağım onlardan. O yüzden bu da güzeldir diye düşünüyorum. Yine bir sarımsaklı şampuan. Tüy dökücü krem bu ay yeni çıktı. Aslında katalogda görmüştüm ben ama hiç almadım. Farmasinin kataloğunda. Geliştirildiğini söylüyorlar. Tüy dökücü kremin geliştirilmiş ve değiştirilmiş. İçinden spatulasıyla birlikte çıkıyor. Denenmesi gerekiyor diye düşündüm. Ve yine vücut losyonu ve vücut spreyi.
Vücut losyonu, vücut spreyi ikisi de aynı görünüyor çünkü ikisi de pembe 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 pembuş.
Sonra at kestanesinin yine büyük boyu. Kendisi 250 miligram büyük. Şöyle göstereyim. Çünkü ağrı kesiyor. Çünkü kas ağrılarına iyi geliyor. Ve kolajen. Kolajen neden kullanılır? Kolajen zamanla cildimizde, tırnaklarımızda, saçlarımızda, eklemlerimizde deformasyonlar oluyor. Eklem ağrıları, saçlarda ve tırnaklarda güçsüzlük, kırılma, selülit, kırışıklık, bunların hepsi kolajen eksikliğinden. Ve biz kolajen kullanmalıyız ki bir yaştan sonra bizim kolajenimiz artık, vücudumuz artık kolajen üretmiyor. O yüzden kolajeni ek takviye olarak kullanmalıyız. 3 aylık kullanım sonucunda etki ediyor deniyor. Kolajen bütün vücutta bulunan yağ dokusunu dengelemek için kullanılıyormuş. Yemeklerden yaklaşık 45 dakika sonra tok alınması gerekiyor. 18 yaş altı kullanamaz. Hamileler, emzirenler doktor kontrolünde kullanabilirmiş. Peki kolajen neden eksilir? İlerleyen yaş, güneş ışınları, sigara kullanımı, yetersiz uyku, stres, yer çekimi, nemsizlik, hava kirliliği, yanlış beslenme, yanlış kozmetik hepsi kolajenin eksilmesini sağlıyor. Kolajen de mucizevi gibi bir şey yani bence.
kullanılması gerekiyor. İçinde C vitamini var ve tip 2, tip 1, tip 1, tip 3 vardı. Öyle hatırlıyorum. Tip 1 ve tip 3'tü. Neyse yine bakarım ona. Kolajenin içindeki. Evet, içinde C vitamini de var. Yani daha ne olsun? Daha ne olsun? Ve bunu utanarak gösteriyorum. <laughs> Aa, bunda da hiç tester yok ya. İnanamıyorum. Bana hiç tester gelmedi ya. 2 tane koli açtım burada. İnanamıyorum. Bu kendisi de lif içeren takviye edici gıda. Aslında hiç mi hiç ihtiyacım yok zayıflamaya. Ama aldım yani. <laughs> Kendisi kaç taneymiş? 60 şaseymiş. Renksiz ve kokusuz diyorlardı. Gördüğüm, okuduğum ve izlediğim kadarıyla. Bunu içiyormuşsunuz yemeklerden yarım saat önce ve daha az yemenizi sağlıyormuş.
Anne ben de geleceğim.
Gel anneciğim. Gel bebeğim. Sensiz çok sıkıcıydı zaten. Evet. 30 tane burada, 30 tane de altında.
Ben de öyle.
Hiç tester göndermemelerine kırıldım. Bu beni üzdü. Ama
Beni de aslında normalde getirirlerdi, testerı koyarlardı ama bugün koymamışlar, getirmemişler.
evet, çok üzüldük. Neyse.
Neyse, yeni kargomuzda görüşünceye dek hoşça kalın.
Görüşürüz. Hoşça kalın.
Hepinize bay bay.